Sayın Kılıçdaroğlu, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'la bir mutabakat yapmış. Aralarında yaptığı mutabakat sonra ortaya çıkıyor. Mütabakatın içeriği, Sayın Kılıçdaroğlu bunu yalanlamıyor. Hayal kırıklığı yaşadınız mı mesela? Ve seçimin ikinci turundaki o söylem değişikliği size ne düşündürdü? Onu da söyleyeyim.
on dört Mayıs ile yirmi sekiz Mayıs arasındaki o duruş ve söylem değişikliğini biz kaygıyla takip ettik. Çünkü bir hat değişimi meydana geldi. O güne kadar ki oluşturulan çizgi, o demokrat bakış, kuşatıcı, kucaklayıcı bakış o on dört Mayıs ile yirmi sekiz Mayıs arasında bir, biraz değiştirdi. Bir tarafta altı imzalı bir sürü şey var, bir müktesebat oluşmuş.
Evet, evet.
Değil mi? Bir buçuk yıllık beraber çalışmış olmanın bir hukuku oluşmuş ve müktesebat oluşmuş. Hepsi imzalı, hepsi yazılı. Bir tarafta da iki seçim arasında bir hani son bir gayret. Acaba birinci turda böyle oldu ama ikinci turda değiştirebilir miyiz dengeyi diye bir gayret. Biraz kaygıyla izledik.
Değil mi?
Ümit Özdağ'la yapılan protokol, sonradan ortaya çıkan protokolün var oluşuna ben tabii üzüldüm yani. Çünkü şeffaflık, açıklık önemli. Hele hele bu ortak hareket eden, ortaklık akdi üzerinde yürüyen partiler ve şahıslar için bu çok daha önemlidir. Bir tarafta tabii altı partinin bir mutabakatı var. Sapasağlam, imzalanmış, hı hı. şeffaf, açık, deklar edilmiş. Bir tarafta da bir başka bir gizli anlaşma var. Şimdi bunun tabii uygulama günü geldiğinde ne olurdu bilmiyorum. Çünkü burada bir işin ağırlık merkezi var. Öbürü de iki seçim arasında apar topar böyle alelacele panik halinde yapılmış bir iş var yani. Dolayısıyla bu taraftaki ağırlık, bu taraftaki duruş herhalde orada olup bitenden çok daha şey basardı. Uygulama günü geldiğinde ve bütün bunlar hayata geçirmeye başlandığında ben öyle bir şahsi kanaatim var. Şu var ki Türkiye'de insan odaklı oluşumuz, bu ülkeyi, bu vatanı seviyor olmamız apayrı bir şey. Ama bir de yani milliyetçiliği işte ırkçılıkla karıştıran bir tutum apayrı bir şey yani. Hani dolayısıyla burada bizim bir anlayışımız var, bir ortak ortak anlayışımız var.
E nasıl olacaktı o zaman mesela? Yani seçim kazanılsaydı nasıl olacaktı o zaman? Yani daha seçim kazanılmadan yeterince güven veremedik meselesinin biraz karşılığı mı bu o zaman sizin?
Yani e işte bahsettim ya. Yani bu partiler bir arada uyum içerisinde bu ülkeyi yönetebilir mi konusunda ikna edebildiğimiz vatandaşlarımızın yüzdesi kırk sekizde kaldı.
Topluma verir. Evet, evet.
Tabii ki bunlardan biz şimdi ders çıkarıyoruz, muhasebe yapıyoruz, iç muhasebemizi yapıyoruz. Dışarıdan bizi gözlemleyenler çok kıymetli. Siyaset bilimciler, sosyal bilimciler. İki gündür İstanbul'dayım. İstanbul'da kaç ayrı grupla ayrı ayrı oturuyorum.
Evet, evet.
Tek tek ya da gruplar halinde konuşuyorum, ediyorum. Tabii, tabii bunların tamamen küçük gruplar ki insanlar istediği gibi konuşsun. Eleştirsinler, ya şurada yanlış yaptınız kardeşim falan desinler yani. Çünkü kalabalık olunca biraz insanlar çekiniyor.
Demokrasi vurgusunu çok fazla yapıyorsunuz. Özgürlük, demokrasi, insan hakları, adalet, hukuk vurgusunu yapıyorsunuz.
Evet.
Ben de buradan şunu demek istiyorum. Ardından mesela bu mütabakat metni çıktığında siz aldatıldığınızı, çok ciddi bir böyle hayal kırıklığı yaşadığınızı düşündünüz mü? Ümit Özdağ meselesi de olduğunda bu ittifak denklemi içinde ben niye buradayım dediniz mi? Hiç düşündünüz mü böyle bir şey? Merak ediyorum. Tam zıttı çünkü söylemlerin.
on dört Mayıs'ta meclis aritmetiği ortaya çıktı ve kaybettik. Cumhurbaşkanlığında da Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan daha fazla oy aldı. elliyi geçemedi.
elli biri bulamadı ama arada fark oluştu. Bu sıkışıklık, zaten iki seçim arasında iki hafta süre var.
Evet.
E birinci seçimin sonucuna baktığımızda bazı temalar, o temalarda acaba bu tarafı nasıl takviye edebiliriz? İşte kimi yanımıza alırsak hani o temalardaki eksikler giderilir falan filan türü belki şeyler olabilir ama bunların hiçbirisini biz Sayın Kılıçdaroğlu'yla oturup konuşmadık, konuşamadık yani. O kadar hızlı akıyordu ki her şey.
Mesela
Onu yanlış anlaşılmasını istemem. Sinan Oğan ve Ümit
ve
Özdağ.
Özdağ iki kişiyle görüşme yapıp yapmama konusunu Sayın Kılıçdaroğlu altılı masaya getirdi.
Özdağ
Yani o seçimi kaybettiğimiz günün ya akşamıydı ya ertesi gün müydü?
Görüşme yaptığını biliyordunuz ama içerik
Yok, yok henüz henüz
konuyu
hakkında bilginiz yok.
görüşmemişti.
getirdi.
Henüz
Evet.
Yani konuşulabilir,
görüşmemişti ama
Evet.
görüşülebilir mevzusunu.
ya hani bir dedi bunlarla da bir temas kursak iyi olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz diye bizlere sordu açıkçası.
Ne dediniz?
Yani itiraz eden olmadı.
Siz etmediniz mi?
Hayır, temas kurma diyoruz ama daha.
Hayır, itiraz değil.
Tamam, bir dakika, temas
Görüşmeyi, yani konuşmayı.
Yani işte protokol imzalayalım şunu yapalım diye daha yani temas kurma.
beraberinde tamam ama
Yani bunlarla bir görüşme, bir temas kurma. Yani
Bunu söylemiş Sayın
ama
hani bir bakıma
Kılıçdaroğlu masaya.
Sayın Kılıçdaroğlu bunu söylemişti.
hani altı partiyiz tamam, işte daha sonra şey de oldu. İki Büyükşehir Belediye Başkanımız da hani yönetim yapısına entegre edildi.
Dahil oldu.
Ve bunların hepsini konuşa konuşa yaptık. Şimdi bu iki isimle de hani konuşalım, bir temas kuralım mı diye bizlere sordu açık. Onun, onun hakkını teslim etmemiz lazım. Ve itiraz eden olmadı yani. Biraz daha cepheyi genişletebilir miyiz? Bu on dört Mayıs'la yirmi sekiz Mayıs arasında ikinci tura giderken daha geniş bir cepheyle ikinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimine gitsek gitmesek falan onları konuştuk ve itiraz eden olmadı yani.
O zaman çok şaşırmadınız bu mütabakattan ama metinden dolayı şaşırdınız değil mi?
Ya şöyle tabii mutabakatın bir açıklanan kısmı var.
Yani ittifak denklemi için.
Bir de daha sonradan ortaya çıkan ikinci bir <laughs> ikinci bir metin var.
Mesela bakanlık meselesi var. Üç bakanlık.
Şimdi ikinci bir yazılı metin var. Şimdi mesela şu da oldu bizim altılı masada bir iki kere bazı konularda ya şimdi bunları açık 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 yazacağız, açıklayacağız falan, acaba hani bir de kendi aramızda bir ortak anlayış metni mi olsa falan diye bir iki defa gündeme geldi.
Evet.
Mesela ben onlara hep karşı çıktım. Ya olmaz dedim. Gizli anlaşmaların er ya da geç ortaya çıkma gibi bir huyu vardır. Ve bunlar çok taraflı işler. Yani iki kişi arasında bile tam güvenemezsiniz. Ya gizli dersiniz de bir gün ortaya çıkar. Tamamen zaman meselesi bu. Yani zaman uzadıkça da ortaya çıkma ihtimali çoğalır.
Yalnız
Hani aynı bir evi yapmak vakit alır ama buldozerlerle yıkmak kolay.
Hmm.
Güven öyle bir kavram. Yani diyelim ki bir senede yaptığınız evi iki günde yerle bir edebiliyorsunuz.
size tam
Güven öyle öyle bir kavram. Bunların hepsi bizim için önemli ama dediğim gibi bakın iş birlikleri genelde istisnai ve konjonktürel şeyler. Yani esas olan bizim için DEVA Partisi. Deva'nın duruşu ve Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili bizim hayallerimiz ve hedeflerimiz. Bizim için esas bu. Ve bununla uyuşmayan, bununla uyum içerisinde olmayan biz hiçbir şeyin içinde olmayız.
Siz diyorsunuz ki ben tabii ki çok üzüldüm, bir hayal kırıklığına elbette uğradım metnin içine bakıldığında, yani mütabakat metni açısından onlar konuşulduğunda, ama Sayın Kılıçdaroğlu altılı masaya böyle bir teklifte bulundu.
Evet.
Temas edebilirim, temas kurabilirim Sayın Ümit Özdağ Zafer Partisi ile ilgili ve altılı masanın içinde kimse itiraz etmedi diyorsunuz Sayın, evet.
Doğru, doğru. Doğru. Biz, bize bilgi, bilgi verdi ve itiraz eden olmadı yani. Evet, yani temas kurma bu iki isimle ilgili, yani iki seçim arasında bakın on dört Mayıs'ta yirmi sekiz Mayıs arasında bu Ümit Özdağ ve Sinan Oğan'la
Sayın Kılıçdaroğlu'ndan geldi bu teklifte.
o fikri o açtı altılı masada.
Ya böyle bir şeyler düşünüyoruz dedi. Hani dedi bu iki isimle bir temas şu bu falan filan.
O gün o masada açık çek verildi mi?
İtiraz eden olmadı yani.
Buyurun siz gidin, görüşün. Bir ittifak paydaşı da olabilir. Size hiçbir şekilde o anlamda karışmaz dendi mi?
Yani şöyle, ben ticarette de siyasette de kimseye açık senet ya da açık çek vermedim yani. <laughs> Ticarette açık çek, açık senet verilmez.
O zaman çok büyük, o zaman o zaman çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış olmalısınız.
Siyasette de verilmez yani. Böyle bir şey yok. Yani senedin, senedin çekin şey olur, tarihi olur, rakam olur.
O zaman kendini, o zaman kendinizi çok aldatılmış hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum bu açıklamalardan sonra.
Öyle öyle olur. Çek senet şeydir yani. Ya şöyle bak, ben dedim ya, o içinde bulunan şartlarda yani iki seçim arasındaki sıkışmışlığın bir sonucu olduğunu anlıyorum ama üzüldüğümü de söylüyorum. O kadar söyleyeyim.
Deva geliyor.